Kızlar bakın. <laughs> Şimdi üç kız düğüne gidiyoruz. Çünkü annem gece çalışıyor, gece gidemiyoruz. Bizim burada gündüz gelin almalar çok meşhur. Göçmen davulları gelir ve gelin alınır. O yüzden çekmeyi düşünüyorum. Umarım çekebilirim. Utanmazsam birilerinden. Düğün yemeği de varmış. Düğün yemeği de yeriz. Böyle giyindim, süslendim. Daha doğrusu giyindik, süslendik. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Orada açacağım. Evde fit check yapamamıştım. Burada bari yapayım dedim. Kendime toka aldım. Bakın. Çok tatlı.
Nerede çeşit vardır diyor. Ben diyorum siz ufakken gidiyordum diyorum.
Aa, bu.
Orada vardır en çok diyorum.
Yok ya.
Tamam, bu gelin hanımın kadim şahsına.
Tam olarak böyle değil. Evet.
Nesi mesela bir şey düşünüyor?
Ha bak parmağa takılıyor o da sana.
Tamam.
Parmağa takılıyor, bu çok şaşalı.
Tamam, bu gelin mendili işte.
Evet, gelin mendili bu.
Heh.
Normal siz verin bana. <laughs> Bu çünkü ben gelin <laughs> değilim o yüzden alınmasın insanlar da.
Pembe. Kendisi şey yapacak da şey sünnet günü şalvar giyecek. Ama böyle parmağa takılmasın.
Bunun tüysüz olanları yok mu?
Hayır.
Ya da pembesi yok mu bunun?
Evet, pembesi.
Hayır.
Pembesi.
Hepsi beyaz.
Al bak, bir de bak şöyle mendilimiz var.
Böyle evde de var da.
Yok ya. Bu da çok.
Bunu istersen abla size şey tüysüz olanı yapıveririz.
Başka olmadı ya.
Patatesler mi?
İstersen o tabağı da boşaltın.
Aslında ben bu kombinleri gösterdiğim bir video çektim fakat içime sinmedi. O yüzden tekrar çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. O zaman kombinlere geçelim. Evet, kombin videolarımız burada sona eriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Selamlar. Kargom geldi. Birlikte onu açalım. Daha doğrusu yırttım. Sonrasında dedim ki birlikte açmamız gerekiyordu. Aklıma geldi ve kamerayı koydum. Ablam geldi. Video çekiyorum Gizem. Çok güzel değil mi rengi? Bunun bir koyu rengi vardı bende. Onun numarası kaç bilmiyorum. Hemen bakalım. Geldim. Birkaç tane rutinim var. Size onları da anlatayım hem. Ha, bunun numarası silinmiş. Yani dibini sıyırmışım gördüğünüz gibi. Şimdi ben yeni duştan çıktım. İki tane rutinim var. Yani bilmiyorum. Kimisi uygular, kimisi uygulamaz. Ama böyle şey saçma bir rutin de olabilir gerçi. Ama güzel kokmak isteyen herkes bence bunu yapar. Neyse. Şu saç parfümünü sıkıyorum. İkincisi de losyonu sürüyorum. Yves Rocher'in. Ve bu bir seri aslında. Bunun bir de duş jeli var. Bu da Med'in bu arada. İçinde yeşil çay ekstraktı varmış ama yani yeşil çay bu kadar güzel kokuyor muydu ki? Diyor insan. Şöyle saçlarınızı attırınca <laughs> acayip bir koku yayılıyor cidden. Ablamla sürekli birbirimize iltifat ediyoruz. Çok güzel kokuyorsun falan diye. Yani bundan dolayı. Bundan da yani çok sıkmanıza gerek yok. Ben şöyle şu kadarcık alıyorum boynum için.
Akşama düğün var. Aslında makyaj yapacağız ve makyaj yaparken de çekeceğim. Ama makyaj yapmak için erken bir saat. Yine burada bir saat sonra falan yine karşınızda olacağım. Ve şuramda iki sivilce. Neden? Çünkü bugün özel bir gün ya, hemen çıkar. Ha, gerçi regliyim ama o yüzden çıkmış olabilir. Bilemiyorum. Eteğimi giyeceğim. Üstüne kot büstiyeri giyeceğim. Gireceğim.
Şimdi işi var anneciğim.
Hayır anne, işim yok.
Video çekiyor.
Ay. Tamam çocuğum, getireceğim. Kendime de koyuyorum zaten.
Ben hiç görmedim öyle bir üstünden poşeti. <laughs>
Acayip iyi. Canınızı çektirmiş olabilirim şu anda, özür dilerim. Evet, buradan gidince en çok bunu özleyeceğim galiba. Bir de annemin makarnasını.
Siz gelin ben sizi hepsinden alırım. Üzülmeyin.
<laughs> Ablam bilgisayarını servise bırakmıştı. Bir uygulama yüklensin diye. Şimdi almaya gidiyor. Ve tabii ki de ben de gidiyorum. Çünkü öyleyim yani. Zaman geçmiyor bir de evde. Akşama kadar patlarım. Çünkü daha makyaj yapmam var zaman.
Bir şey eksik kalmış. Açsana şunu be kızım şey. Heh, öyle öyle.
Ve şimdi kartını ver bana şimdiden. Orada durunca veremezsin. Ben anca ödemeyi yaparım zaten.
Selamlar tekrardan. Gördüğünüz gibi oradaydık. Şimdi buraya geldik. <laughs> Aynanın yerini değiştirdim, buraya getirdim. Yani umarım bir şey olmaz taşırken artık. Saçlarımızı toplayalım. Çünkü makyaj yapacağız. Böyle dağınık bir şekilde topladım. Çok önemli değil. Ben çok makyaj yapmayı bilen birisi değilim arkadaşlar. O yüzden ne yapacağımı ben de bilmiyorum hani şu anlık. Benim özel günlerde kullandığım bir fondöten var. Bu True Match, görebildiniz mi ben de bilmiyorum. Alalım. Şimdi çok azıcık göz altlarıma Flormar'ın concealer'ından süreceğim. Yani bu ilk başta da yapılıyor olabilir. <laughs> Bunun nemli bir yapısı yok. Nemlendirmiyor. O yüzden çok hoşuma gitmiyor. Yani Bu göz kalemi bayağı iyi. Gözlerimi bayağı belirginleştiriyor. Çok seviyorum o yüzden. Yine Flormar'ın. <laughs> Evet, normalde ben maskara sürmüyorum çünkü çıkarması çok zor oluyor. Çıkarmayınca gözlerinize zarar veriyor falan filan, neyse. Ama bugün süreceğim. Evet. Bir giyineceğiz. Takılarımızı takacağız.